Türkistan'ın kalbindeyiz. Burası Buhara. Buhara ve işte karşınızda 12. Yüzyıldan günümüze ulaşan Kalon Minaresi. Minare 1127 yılında Karahanlı hükümdarı Arslan Han tarafından inşa ettirilmiş. Yapıldığı dönemde sadece ezan sesinin etrafa duyulmasıyla birlikte şehirdeki en yüksek gözlem noktasıydı. Savaş zamanlarında savaşçılar düşmanlara gözlemlemek için minareyi gözetme kulesi olarak da kullanmışlar. 47 metre yüksekliğinde ve 9 metre çapında olan Kalon Minaresi tuğla işçiliğiyle Türkistan bölgesinin İslam mimarisinin zirvesini temsil eder. Üzerindeki geometrik süslemeler dönemin sanatsal anlayışını ortaya koyar. Kalon Farsçada büyük anlamına gelir. Gerçekten de adını hak eden bir yapıdır. O kadar büyüktür ki Buhara'ya yaklaşan kervanlar onu kilometreler önceden görebiliyordu. 1220 yılında Cengiz Han Buhara'yı işgal eder ve bazı efsanelere göre şehirdeki pek çok yapıyı yerle bir ettirir. Ama Kalon minaresine dokunmamış. Yapının ihtişamından etkilemiş ve onun bir gökyüzüne uzanan dua olduğunu söylediğini rivayet edilir. Asırlardır ayakta olan bu minare o dönemden günümüze ulaşan değerli yapılardandır.